Ben acıktım hayat gelmesine Dilim damağım kurudu çok da susadım Gözümden gönlümden yemekler geçer Bu aciz kuluna yardım et Rabbim Gözümden gönlümden yemekler geçer bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Ben acıktım hayat Gelmesine Dilim damağım kurudu çok da susadım. Gözümden gönlümden Yemekler geçer bu aciz kuluna yardım et Rabbim Gözümden gönlümden yemekler geçer bu aciz kuluna yardım et Rabbim Ben acıktım hayat gelmez Dilim damağım kurudu çok da susam Gözümden gönlümden yemekler geçer Bu aciz kuluna yardım et Rabbim Gözümden gönlümden yemekler geçer Bu aciz kuluna yardım et Rabbim Ben acıktım hayat gelmez Dilim damağım kurudu, çok da susadım. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna yardım et Rabbim. Gözümden gönlümden yemekler geçer. Bu aciz kuluna